Selamlar, ben Ayvenll. Bugün sizlere V12 yeni moderasyon botumuzu göstereceğim. Altyapıya erişmek için abone olduğunuz FotoChat'e bizim sunucumuza gelip abone olduğunuzu SS atıyorsunuz. Zaten bunun gibi mesela abone olduğunuz ya da like attığınızı. Ondan sonra altyapıya zaten erişebilirsiniz. Evet, videoya geçelim. Benim zaten kendi kullandığım da bir moderasyon. Şuraya geliyorsunuz ama internetlerini açın, yoksa bot çalışmaz zaten. İnternetlerini açtıktan sonra bir reneşleyin. Sonra zaten bitiyor. Ben sizin için hazırladım. Her şey tam. Zaten her şey zaten sizde şöyle kapalı olacak. Şöyle şurayı açın. Ondan sonra bot sistem var oradan. Bot sistemi halledin. Yapımcı ID'dir falan. Ondan sonra sunucu ID, tagınız. Şöyle sileyim, fazla olmuş bu. Yasak. Ondan sonra her şey burada zaten. Ban yetkilisi, jail yetkilisi, mute yetkili ID'si. Yani rol verme yetkilisi, yani bu nasıl diyeyim, YT'lerden. Jail rolü, yasaklı tag rolü, muteli rolü, sesli mute rolü, yani V mute. Zaten şimdi açıp göstereceğim bütün komutları. Kayıtsız rol, katıldı, artı katıldı falan yazıp yapacaksınız. Komutları kullanabileceği kanal ID. Bunu şuradan zaten çoğaltabilirsiniz. Şöyle çoğaltabilirsiniz. Ondan sonra mesaj silince, yani modlog, onu göstereceğim birazdan. Mesaj silince mesajı oraya atabileceğiniz kanal işte. Dediğim gibi. Toplantı odasının ID, CS, emoji ID nasıl, bunu nasıl yapabiliriz? Ben şuradan göstereceğim. Sabitlemiş olmam lazım. Şöyle direkt emoji, bunu bu emoji şey yaptıktan sonra bunu direkt şöyle tik yaparsın. Ben zaten hazırdan yaptığım için şu botu şöyle göstereyim. Şu bot hazırdan yaptığım için duruyor. Bu arada priv sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hemen sesli mutesine falan her şeyi göstereceğim. Nokta sayıyı ben geliştirdim. Yani şöyle yaptım. Bu arada bot Luigi tarafından yapılmıştır hemen. Bu Can tarafından yapılmıştır. Gözükmez yani.
Hemen zaten şöyle oluyor. Ama botun arkadaşlar şöyle getirin. Göstereyim. Şuraya en üst yetkilerden birine koyun. Ondan sonra mute her şey çalışıyor zaten. Şey mutesini de atalım. Görüyorsunuz. Her şey çalışıyor. Hemen şuradan bakalım. Burada her şey var. Burası ne diye sorarsanız mesela cezayı attık ya. Cezayın database işte burada toplanıyor her şey. Ondan sonra ekip falan bilmeyenler için. Bu kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.